Bahadır Doğutürk, Foça Çevre ve Kültür Platformu. Seferihisar'da ekoloji buluşmasında bizi bir araya getiren Keçi Derneği'ne öncelikle teşekkür ederek sözlerime başlamak istiyorum. Çok güzel bir buluşma oldu. Burada hem deneyimlerimizi birbirimize aktarma fırsatı bulduk, hem de hem hukuki hem de bilimsel konularda önümüzün açılacağı tartışmalar içinde gündemi takip ediyoruz. Bizler Aliağa bölgesinde aslında 35 yılı aşkındır bir mücadelenin içinden geliyoruz. Türkiye'nin en büyük çevre eylemi herkesin bildiği gibi 1990 yılında Konak'tan Gencelli'ye kadar uzanan bir insan zinciriyle o dönemde yapılmak istenen termik santrale karşı yapılmıştı. O günden sonra Aliağa'nın yükü giderek artmaya başladı. 2000'li yılların başlarında, 2010 yıllarına doğru yaklaşırken de yeni termik santral girişimleri olunca biz bayrağı devralarak bunlara karşı bir mücadele başlattık. Bunların içinde kazandıklarımız oldu. Kaybettiğimiz davalarda bile bazı kazanımlar elde ediyoruz. Türkiye çevre hukukunda içtihatlar oluşuyor bu çerçevede. Bizim bölgede kazandığımız aslında çokça dava var. Fakat bölge çok ciddi endüstriyel kirlilik altında olduğu için ve çok sayıda kirletici tesis olduğu için bu kazanımlarımızı ifade ederken bile icap duyuyoruz. Çünkü çok kirli bir bölgeden bahsediyoruz. Umarım bu toplantılar, bu girişimler bundan sonraki kazanımlar için sizin önümüzü açacaktır diye düşünüyorum. Ekolojistler olarak aslında siyasi partilerden de çok ciddi beklentilerimiz var. Çünkü bu yaşam savunma mücadelesi hiçbir parti, siyasi görüş ayırt etmeden bütün herkesi etkileyen bir konu. Dolayısıyla son günlerde halkın bu konuda hazırlamış olduğu bir ekokırım yasası var. Bu ekokırım yasasının gerçekten Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kabul görmesini ve bu yönde adım atılmasını talep ediyoruz. Dolayısıyla bugüne kadar açılmış olan davalarda bazı kazanımlar elde etsek de bazı kayıplarımız da oldu. Bu ekokırım yasası bunları en azından derli toplu bir hale getirecek şekilde düzenlenirse bundan sonra gelecek nesiller adına da çok önemli bir adım atılmış olacaktır. Tekrar Keçi Derneği'ne böyle bir buluşmayı gerçekleştirdiği için gönülden teşekkür ediyorum.